Arkadaşlar hepinize merhabalar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere on aydır ee, YouTube'a video atmıyorum. Instagram'a da bir şey atmıyorum. Çünkü motorum yoktu. Parça bekliyoruz falan filan ıvır zıvır. İşte yani süreci şu an çok detaylı anlatmayacağım da. on ayın sonunda motoru aldık. İşin özeti bu. Nasıl aldığımızı, neler yaşadığımızı falan. Bunun için apayrı bir video çekeceğim zaten. Yani şu an e, ilk videomuz olduğu için tatlı muhabbetimizi böyle şeylerle acıtmak istemiyorum. Muhabbetimize bakalım. Keyfimize bakalım. Azıcık özlem giderelim. Ben de video çekmeyi de özledim bu arada ya. Altımızda gördüğünüz gibi neşterimiz, yedi doksanımız. Zor bir zaman oldu ya. Şu on ay gerçekten zor oldu yani. Sizde keyifler nasıl arkadaşlar? Umarım her şey yolundadır görüşmeyeli. YouTube'dan hatta bazen Instagram'dan falan bayağı soru soran neden oldu. Abi işte motor gelmedi mi, ne yaptın, ne ettin, yoksun ortalıkta falan filan. Ee, özellikle YouTube'dan bayağı soru soran oldu. Uzun zamandır video gelmiyor ayağa falan. Öyle işte arkadaşlar, yani güzel yorumlarınız için hepinize teşekkür ederim. Şu e, zorlu süreçte halimizi hatırımızı sormayı bırakmayan insanlar var aranızda. Şöyle vizörü kapatalım. Bunlar için hepinize teşekkür ederim. Aslında motor geleli bir hafta falan oldu. Ee, yani bir haftadır çıktım ettim bayağı ama YouTube'a video çekemedim. Genelde Instagram'a işte fotoğraflı videoydu falan. Biraz onları kovaladık ettik. Niye? Çünkü yeni kask aldım arkadaşlar. Daha ona kamerayı tam takamamıştım. O yüzden video çekemedim. Bir haftadır. Ondan dolayı YouTube'a video çekemedik, paylaşamadık bir şeyler. Şimdi ilk video olarak bunu paylaşacağız. Bir geri döndük muhabbetine. Ay koyayım, üçte de sarma be kardeşim şurada. Ben şimdi kaskı değiştirdim dediğim gibi az önce. Abi yani eski kaskı ben üç M'de Sunfix'te falan yapıştırmıştım. Şimdi H C C aldık. Ben buna uygun bir tane kamera aparatı gördüm şeyde, Trendyol'da mı ne? Direkt kaska birebir oturuyor. Hiç Sunfix'e falan gerek yok dedim. Alayım deneriz. Aparat kaska cuk diye oturuyor böyle, hatları köşeleri falan kusursuz da abi. üç M'le yapıştırıyorum yapıştırıyorum tutmuyor. Yani kaskı da tutmuyor, aparat da tutmuyor üç M bant. Ay dedim anasını satayım. üç kere falan yaptım ettim, ısıtıyorum bilmem ne. İşte yapıştırıyorum, bir gün bekliyorum, yok tutmuyor. En son gittim bir tane, daha doğrusu bizim Yasin bir tane bant aldı getirdi, arkadaşlar dene bununla. Şimdilik fena değil, umarım düşmez abi, bir de kamerasız kalmayalım.
Vallahi şu an varımı yoğumu motora harcadım. Motoru yaptıracağız diye sigara alacak para yok cepte. O yüzden uzun bir süre masraf çıkmaz umarım hayatımda genel olarak. Bir masraf çıksın istemiyorum. Şimdi geldik buraya. Orada bir sigara migara iki piyasa yapalım. Oradan sonra Nilüfer'e doğru kayacağız. Ben şimdi videoyu durduracağım burada. Yok abi, niye yazıyorsunuz ceza? <laughs> Böyle koyabiliriz değil mi? Sıkıntısı var mı abi? Teşekkür ederiz, sağ olun abi. Oğlum bunun da götü kaşınıyor herhalde ya. Ceza yaz yazacağınız mı abi diyor. Problemli.
Ya polisler bak böyle duruyorlardı ya. Motoru gördüler. Şöyle bir döndüler. Ben dedim ki geliyorlar. Onlara bir ceza yazacağız gibi baktılar da. İyi bir şey yazmadılar.
Peki ceza yazacağınız mı abi? Çok direkt bir soru değil miydi abi?
Aga direkt yani yazacak, yazacaksa.
Kaşınıyor zorla.
Sen ne dedin adama?
<laughs> Abi ceza yazacağınız mı diyor. <laughs>
Öyle bir dönüp baktılar ki dedim şey oluyor.
Ama şimdi bizi gördü full ekipman. Arkadaşlar bu arada görüşmeyeli bayağı ekipman aldım. Şu an pantolum yok da. Böyle bottur, eldivendir.
Ben de bize diyor sanıyorum.
Kastır mastır. Ben videodayım abi.
Yapıyormuş aga eleman.
İnsanlar on aydır bekliyor şimdi. Neyse arkadaşlar, ben kaskı çıkarıyorum, piştim. Sonra devam ederiz videoya. Orada memur abiler var, taramayalım buraya ya. Ama nasıl can çek koyayım var ya. Çatara patara. Kamera düşmesin de. Ya çok emanet yapıştırdım gibi geliyor ya. Bu, bu konu bir tık beni tribe soktu.
Ya soldan gideceğiz döner, buradan geliriz.
Tamam hadi gel. Önden git abi. Dekor teklifi geldiyse abi asla reddedemem. Oo dayı dur. Dekor önemli abi. Neyse geçmiş olalım. Güzelmiş burası. Burada yanlar mı lan? Abi önde feci bir dekor geliyor. Çapraz geçe geçe bizi fıtık etti buradan. Arkadaşlar motor geldi biliyorsunuz. Fakat direkt koydum ilana. Motoru ilana koydum çünkü önümüzde askerlik gibi bir baş belası var abi. Hem de bedelli yapmam gerekiyor. Mecbur motoru satacağım. Bunun bilgisini de verelim buradan. Motoru satıyorum. Tabi motorsuz kalmak istemiyorum. O yüzden hani motoru küçülteceğiz artık ne denk gelirse. Buradan da bilgisini vereyim arkadaşlar. on bin kilometre altında hani az çok bana gidebilecek böyle R yirmi beş, M T yirmi beş, dört yüz elli N K ıvır zıvır.
İkinci eli çok bitik olmasın. Mümkünse çünkü seneye yazın ben o motoru geri yükseltmek gibi bir planım da var. Yani uzun süre binmek istemiyorum. Açığım arkadaşlar. Takas tekliflerini açığım. Üstüne nakit olurunu konuşuruz. Motor şu an ilanda zaten, sahibinden de e, girip oradan da ilana da bakabilirsiniz. Ee, öyle hani bir satar motoru bir ufaltırız. Hem motorsuz kalmamış oluruz hem şu askerlik aradan çıksın artık, biz de yolumuza bakalım derdindeyim biraz. Mecburiyetten yani istemeye istemeye satıyorum. Dün mesela biri motora bakmaya geldi. Nasıl canım acıyor koyayım. İçim acıyor yani, motoru satmak istemiyorum. Daha hani on ay beklemişim, anca kavuşmuşum. üç gün bindim, dördüncü gün görücü geldi motora. Yani üzücü ama yapacak da bir şey yok. Öyle arkadaşlar, bazı mecburiyetlerimiz var maalesef yani. Motoru satacağız. Yani Allah gönlümüze göre versin, hepinizin de sizin de gönlünüze göre versin. Bu gider daha ileri gelir yani. O yüzden çok kafaya takmamak lazım. Anı yaşamak lazım. Bazı şeylere mecbur kalabiliyorsunuz. Allah beterinden saklasın yani. Daha büyük sorunlar, daha kötü sorunlar için de satıyor olabilirdim. Allah kimsenin başına vermesin yani, böyle şeyler olabiliyor biliyorsunuz ki. Artık yani şöyle bir YouTube'a aktif video atmak istiyorum. En azından haftada bir, iki haftada bir videolar atmak istiyorum. Sizin de sorularınız, e, aklınıza takılan bir şeyler, merak ettiğiniz bir şeyler varsa yazın abi yorumlardan. Zaten bütün yorumları cevaplıyorum neredeyse. Instagram'dan da bana yazabilirsiniz. Orada da aktif takılıyoruz, fotoğraflar. Instagram'da daha çok dekor ağırlıklı arkadaşlar. Yani fotoğraftır, videodur. Genelde dekorumuzdayız Instagram'da. Sanki burada ne yapıyoruz ama. Burada da sohbet, muhabbet. Instagram'dan yazabilirsiniz. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Abone olmayanlarınız varsa da abone olursa beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Artık büyümek istiyorum abi. Tam böyle hani kanal kıvama geldi diyordum falan filan. Tak motor bozuldu. Oo, siz şu an duymuyorsunuz. Arkada çatırtı patırtı fena. Biliyorsunuz ki arkadaşlar benim bir ikinci mikrofon muhabbetim vardı. Onunla videolar çekiyordum. Onu şu an kullanmıyorum. Üşendiğimden dolayı tamamen, başka bir şey değil. Onunla ayrıyetten bir video çekeriz. Bu Pure Sound'ları falan da onunla çekiyorum ben zaten. Yani kask içi mikrofonu kullanmıyorum onlarda. Direkt oradan kayıt alıyoruz. Güzel tatlı ses veriyor. Çatırtı patırtı iyi geliyor yani. Eyvallah abi. Şu an tek dileğim diğer şeyde kaskta olduğu gibi çok rüzgar sesi gelmemesi. Ama kaskı değiştirdik abi daha. Hala da rüzgar alıyorsa ya mikrofonu ya kamerayı değiştiririm yani bunu. Ya başka çözüm yok. Bu arada ekipmanlarla ilgili de belki bir video çekerim talep gelirse. Talep gelmezse çekmem abi. Fuzuli işlerle uğraşmayalım. Bundan sonra takipçi yorumlar abi. Ne isterseniz onu yapacağım.
Akıl mantık çerçevesinde olduğu sürece tabii ki. Ya o değildi arkadaşlar. Tabii şimdi bir hafta falan geçti. Az çok motora alıştım. O ilk günlerdeki çılgınlığım yok. Yani motor gelince kafayı yiyordum. İlk işte gittik Sakarya'dan aldık motoru. Abi yola bir çıktım. Ya aklım hayalim birbirine girdi. Böyle bir şey olamaz ya. Çok şükür kavuşturana. Şimdi ben bu yaşadıklarımdan çok kısa bir özet geçeyim. Bunları detaylı bir ayrıyetten bir video çekeceğim. Bayağı bildiğim böyle bir sosyal medyada düşmanlık yapacağım yani. Bu ipnelere karşı. Eh seni be mazlum M T V. Arkadaşlar benim motor bozulalı biliyorsunuz ki on ay oldu. Ben Kasım'da bu motoru bıraktım servise. Az çok beni takip edenler neyin ne olduğunu biliyor. Şimdi tekrar aynı konuları anlatmayayım. Ben on ay parça bekledim. Bu distribütör olacak Kamiller bana diyor ki geldi gelecek. Yok bilmem ne gemide gümrükte. Başka zamanda diyor işte yok diyor. Parça hakkında bilgi vermiyorlar bize. Efendime söyleyeyim yan yattı çamura battı. Daha üretimde değil falan böyle hani yalan dolan da girdi işin içine yani arkadaşlar. İşin tadı biraz kaçtı. Bunlar bana diyor ki gümrükte gemide kırk beş güne gelecek. iki ay geçiyor abi diyorum nerede kaldı daha üretim demiş falan böyle. Neyse ağzımızı bozmayalım. Oldu yani böyle tat kaçırıcı durumlar oldu. Ondan sonra abi bekle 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 hiçbir gelişme yok dedim. Siz misiniz benim parçamı getirmeyen? Ana koyayım. Gittim. Bir tane Hollanda'dan ben kendim buldum. Biliyorsunuz ki garantiden değişecekti bu parça. Ben verdim abi kendi cebimden. Neyse parası. Bir tane parça aldım Hollanda'dan. Getirdim verdim servise, alın dedim takın amına koyayım. Gittim servise de bir işçilik verdim. Bir de motorun yattığı yerde yıllık bakımı geldi. Yağ bakımı. Dedim bir de yağ bakımını yapalım bari. Yapmışken hepsi tam olsun. Gene giren çıkan bize girdi yani finalde. Keşke en başından yapsaydım, en azından motorsuz kalmazdık amına koyayım. Durum böyle. Yani kendi çabalarımla bu motoru geri aldım. Yoksa ben bir sene daha beklerdim. Bunlar hani artık sorumsuz mu diyeyim? Yani bu işte K T M'nin yok fabrika çalışmıyor, yok konkordato, yok battı batıyor ya amına koyayım. elli tane motor çıkardılar yeni model. Hala motor satıyorlar. Yedek parça mı üretemiyoruz yani? Kıç kadar gaz kelebeği mi üretemiyoruz? Bu bir. İkincisi bu parçanın neden stoğu yok? Hadi Türkiye'de yok anladım. Koskoca Avusturya'da mı bir tane gaz kelebeği yok bana gönderemiyorsunuz? O da mı yok? Bir tane sıfır motordan söküp de mi gönderemiyorsunuz? Yani bir müşteri bu kadar mağdur edilir mi anasını satayım? on ay ne demek ya bir motora parça beklemek? Dünyanın neresinde böyle bir rezillik, kepazelik görülmüş yani? Akıl alır gibi değil anasını satayım ya. Neyse işte böyle derin mevzular, ben detaylarını paylaşacağım. Muhtemelen bunlarla mahkemelikte olmayı düşünüyorum ben zaten. Geç bile kaldım da.
Ben bu ipnelerle mahkemelik de olacağım gibi duruyor. Bakacağız artık bundan sonrası. Yani ben motora kavuştuğum için şükrediyorum sadece. İnanın çok midem bulandı bunlarla uğraşmaktan. Sürekli işte yani umutsuzca beklemek, yalanlar dolanlar bilmem ne. Benim çok midem bulandırdı. Ya baktım şu an altımda motorum kullanıyorum. Satacağım inşallah hayırlısıyla. Biraz anın tadını çıkarmaya çalışıyoruz yani. Yoksa on aydır kafa patlattık zaten biz bu işlere. Biraz da keyfini çıkartalım yani. O da bizim hakkımız diye düşünüyorum. Yani bu adli sürece falan ilerleyen zamanlarda bakacağız. Hani mesela şu an bu konuyu bile anlatmayacaktım normalde ben. Bunun için ayrı bir video çekecektim. Şu an konuşmak istemiyorum çok fazla ama yani hani bir ufak üstünden geçmiş olayım en azından. Merak eden insanlar illaki var. Ne oldu ne bitti kaba taslak bu şekilde. Sizin de bilginiz olsun. Yine özelden bana yazın, yorumlara yazın, cevaplarız çok merak ettiğiniz şeyler olursa. Ama abi çok özlemişim. Gerçekten çok özlemişim. on aydır adam akıllı motor sürmüyorum. Çok tek tük böyle motora bindim. Yani ben bu motoru aslında bir şey yani sıfır almış gibi oldum biraz. Sonuçta zaten sıfır almıştım da çok binememiştim yani. İki ay mı ne bende kaldı motor. Zaten bir ayında ehliyetim yok. Çok gezemedim de. Yani hep topu iki ay bindim. E, araya on ay girdi. Ben yani bu motorun hiçbir şeyi kal hatırası bile kalmadı bende. Hiçbir şeyini hatırlamıyorum yani. Bütün alışkanlıklarımız falan değişti. O yüzden şimdi öyle yeniden almış hissiyatı yarattı bende. O biraz tatlı oldu, ne yalan söyleyeyim. Sanki böyle gittik bayiden sıfır yedi doksan çıkardık. Ben motorun böyle var ya artık sesini mesini, gücünü, hissiyatını unutmuş hale gelmiştim arkadaşlar. Ulan vizörü de açamadık anasını satayım. Arkadaşlar bu arada şöyle bir tane formanın bir botunu aldık. Güzel bir kask yaptık. Bir tane pantolon yaptık. Bir tane yazlık mont yaptık çok şükür. Full artı full ekipman takılıyoruz. Size de tavsiyem her zaman ekipmanınızı eksiksiz giymeniz. Görüyoruz sağda solda hiç hoş olmayan şeyler. Evet arkadaşlar, bu ilk videomuzun, yani aylar sonra ilk videomuzun şimdilik sonuna gelelim. İlerleyen zamanlarda yeni videolar gelir, çekeriz, paylaşırız, konuşuruz. İletişim halinde olalım yani. Ee, Instagram'dan takip edin, mesaj atın. Abone olmayan varsa YouTube'dan abone olabilir, çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok cici bakın. Bay bay.